Ne aşamada olduğunu e, anlatarak, bilgilendirerek isterseniz programımıza başlayalım. E, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda e, Türkiye'de Onur Haftası kapsamında e, özellikle L B G T diye adlandırılan e, yapının e, yürüyüşleri yapılacaktı. Ancak İzmir Valiliğimiz almış olduğu Güvenlik Komisyonu kararı gereği e, bu yürüyüşlere müsaade etmemişti. E, buna rağmen belli bir grup yürüme konusunda ısrarcı olunca tabii ki e, devletin kolluk kuvvetleriyle karşı karşıya gelmişlerdi. Biz o zamanki programımızda da Aksaçlılar olarak, AKSAÇLILAR Derneği olarak, AKSAÇLILAR yapılanması olarak e, L B G T tarzı yapılara karşı olduğumuzu, e, bunların Türk toplum örf ve adetlerine uymadığını, toplumumuzun yapısını bozduğunu dile getirmiştik. Ve e, valiliğimizin almış olduğu yürütmeme kararına rağmen ısrarla yürümek isteyenlerin hata yaptığını, yanlış yaptığını belirtmiştik. Bu söylemimizde ısrarcıyız. Ancak orada e, ayrıntılı olarak bir şeye daha değinmiştik. Maalesef ki baromuzun belli bir kesimindeki avukatlarımız da bu yürüyüşlere destek vermişlerdi. Akabinde de tabii polisle karşı karşıya gelince belli gözaltılar yaşandı. E, ve daha sonra bu kamuoyuna e, polisin şiddet uyguladığı, polisin ters kelepçe takarak işte e, otobüsün içerisinde belli konularda e, oraya alınanlara şiddet uyguladığı ile ilgili İzmir Barosu'nun belli iddiaları olmuştu. Ve dört tane de e, avukat arkadaşımız, kardeşimiz bu etkinliklerde gözaltına alınmıştı. E, biz o zaman da söylemiştik. Eğer yapılanlarda bir usulsüzlük, bir kanunsuzluk var ise her topluluğun içinde e, yanlış yapanlar olabilir. Her kurumun içinde yanlış yapanlar olabilir. Bunu idari mercilere bildirdiğinizde gerekli adli soruşturma yürütülür demiştik. Ancak buna rağmen e, geçtiğimiz günlerde İzmir Baromuzun bir açıklaması oldu. E, İzmir Barosu Yönetim Kurulu üyesi bir kardeşimiz e, o günkü olaylarla ilgili savcılığa yeniden bir suç duyurusunda bulundu. E, o günkü göz, gözaltını gerçekleştiren polislerle ve yetkililerle ilgili suç duyurusunda bulundu. Halbuki e, bunu yaparken bu kardeşlerimizin hukuku bilen kişiler olarak şunu da bilmeleri gerekiyordu. E, burada asıl amacım biz bu e, suç duyurusuyla e, zaten savcının bu konuyla ilgili takipsizlik kararı vereceği ortada, gün gibi ortada. Neden? Çünkü devletin almış olduğu bir yürütmeme kararına rağmen siz orada bir yürüyüş yapıyorsunuz. Yani izinsiz bir gösteri, izinsiz bir eylem yapıyorsunuz Türkçesi. Ama buna rağmen hayır biz yürüyeceğiz deyip de polis size işlem yaptığında da bu sefer polis bize şiddet uyguladı deyip Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunabiliyorsunuz ki bunun neticesinin takipsizlik olacağını hep beraber göreceğiz. Ee, burada amacım biz e, L B G T üzerinden bunlara sahip çıkmak olduğunu düşünmüyoruz. Burada amacın yine e, polisimizi yıpratmak olduğunu düşünüyoruz ve yanlış olduğunu bir kere daha buradan ifade ediyoruz.
Bu vesileyle İzmir Barosu Başkanımızın da yine yapmış olduğu bir açıklama var. E, serbest kürsü adını verdikleri e, bir kürsüleri var. Buranın herkese açık olduğunu beyan ediyor. İsteyenlerin gelip burada e, yasal zemin içerisinde fikirlerini beyan edebileceklerini söylüyor. Ben de basın aracılığıyla buradan kendisine bir çağrıda bulunuyorum. Aksaçlılar olarak biz de bu kürsüden yararlanıp bu konuyla ilgili fikirlerimizi beyan etmek istiyoruz. Madem burası serbest kürsü, yanımıza avukat arkadaşlarımızı da alırız eğer illa avukat olmak gerekiyorsa yanımızda. Buradan bu çağrımızı yenilemiş olalım. E, bu konunun takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bunu belirtmiş olayım.